Kanatmadan inşallah. Botoksuz.
Aslında belki olabilir, o da işte
Ters köşeden iyi oluyor mu? Açık daha mı iyi?
Hı hı. Perdeyi daha net gösteriyor.
Etraf duruyor da gerekli bölgeleri temizlemek.
Biraz şöyle yan çevirsek.
Müziği de şey yapabiliriz
Şimdi ne istiyoruz? Biraz şey, dudaklara bir şey yapmayacağım.
Yok, dudak istemiyorum.
Nazolabialler, şu yanları istiyorsunuz, glabella istiyorsunuz ve şey istiyorsunuz.
Şöyle gülünce yanaklar da aslında.
Tamam. Size mimik, ama mimikten dolayı ama en güzel botokstur o ya. Şeyde. Yani tadı tam geçmeyecek. Hafif biraz oralara veririz ama gülünce mimik kırışıkların altına.
Neyse işte artık size teslim.
Onları şey, mimik hareket yapınca olur.
Kapattığın zaman da çok karanlık oluyor. İşlemi göremezsin.
Ama biz elimizden geldiği kadar
Şu bir de
Biraz yan çevirsek
birlikte
alındaki çizgi.
oradan. Oraya mı bakacağız?
oraya bakacaksınız, buraya bakmayacaksınız.
İşlem esnasında yapacağım.
O yüzden ha?
Alıştık sana. Sana bakmaya alıştık.
Orası pek görünmüyor yalnız.
Şimdi herkes toplanınca arkadakiler
Kapatırsak şuraya baksak,
Ama flu gözüküyor hocam orada.
geçen sefer onu yaptık iki gün önce ama şey oldu.
Perdeleri kapatsak.
Nasıl diyeyim?
Cam mı?
Evet
Yok,
Ha, burası
ve
oturduğumuz
karanlık.
arkadakiler göremediler.
yerden bak.
Fazla yok ama bugün öyle.
Kimse kalkmasın.
E tamam zaten böyle istediğiniz yerden görebilirsiniz ama şimdi
On kişi var yok.
Kısım kısım bakabilirler. Üç
Tamam, yok,
çarşamba günü çarşamba
kişi var mesela.
kalkmadan.
günü bazıları bakamadı, arkada oturdular.
O kalabalıktı.
Tamam, kalkmadan yerimizden kalkmadan.
Bak flu gözüküyor.
Nasıl isterseniz benim için hiç fark etmez.
Tamam.
E, ışık vardır ondan o şey perdeyi çekin
Yeter ki
İşte ben de onu diyorum.
flu olmaz.
O perdeyi çeksek siz yapabilir misiniz?
tabii ki.
E o zaman şu perdeleri kapatırsak daha
E, şu
Tamam.
uygun gelir bence.
başınıza bir lamba falan olsaydı.
Gelecek, gelecek şey yok gelecek.
Denek olarak.
Ama yapan arkadaşa güvendiğimiz için yani.
Ee, herhalde.
Teşekkür ederim hocam.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Yani
Ha, bir hafta önce bir aspirin içmiştin ya. E, ne yapayım?
bir hafta mı oldu?
Ha.
Ama o değil fasiyal paralizi olabiliyor değil mi?
En fazla iki gün yaparız. Olur biter.
Fasiyal paralizi.
Niye fasiyal paralizi olsun?
Bazen bazen böyle <laughs> şey yapıyor.
Dolgudan dolayı.
Bu botoks değil ki.
Emin misiniz?
Size soruyor işte oluyor mu olmuyor mu?
Şaka yapıyor herhalde doktor bey. Ben
Vallahi hiç güzel bir şaka değil hasta şey hasta değil hocam yanında.
Botokstan ama.
<laughs> Kusura bakmayın hasta dersem
Botoks'ta mı oluyor? Birisinde oluyor fasiyal paralizi ama.
botoks ama fasiyal paralizi düzeltmek için biz botoks yapıyoruz.
Öyle mi?
Olmaz ki. Fasiyal paralizi başka bir şey. Ama fasiyal paralizideki asimetriyi düzeltmek için mesela botoks yapıyoruz.
Yani
Onu aklınıza kalmış büyük ihtimal. Herhalde saat kaç? Beş oldu mu?
Oldu oldu.
Bir dakika var.
Herhalde bu kadar.
tam beş.
Ee, dolgularımızı tanıyorsunuz herhalde ya da ufak bir bilginiz var. Ee, ismi Amalian bir iki üç Lips ve Balance dediğimiz, balans dediğimiz yüz mezoterapisi ya da mezolift amaçlı kullandığımız dolgu maddesi. Fakat bunların tabi Kendileri ar- arasında partikül çapları, işte e, çapraz bağlı olup olmaması ya da işte e, core in shell dediğimiz böyle çapraz bağlı hyaluronik asit partiküllerinin oluşturduğu bir çekirdek yapısı, onun etrafında çapraz bağlı olmayan uzun hyaluronik asit zincirlerinden meydana gelen bir farklı bir yapısı var. Yani diğer, diğer daha önceki kullandığımız ya da bildiğimiz dolgu maddelerinin yapısından biraz daha farklı. Bu ne sağlıyor? Hem enjeksiyonun daha kolay yapılmasını sağlıyor. Çünkü daha visköz bir yapısı var. En azından basınç altında enjekte ederken daha kolay enjekte ediyorsunuz. Hem de ee, kalıcılık açısından daha uzun süre etkili. Bunların hepsinin bilgisini e, föylerde, firmanın size vereceği o kataloglarda falan, o C D'lerde bulacaksınız.
sekiz dört mü bir numara? sekiz dört mü bir numara?
E, Volkan Bey, Abdurrahman Bey çok soru soruyor.
Evet geldi.
Ona bir katalog verir misiniz? Bakmadan bakmamış gene.
Hemen geldi.
İki gün önce konuştuk sizinle.
sekiz dört var, on iki var, yirmi dört var.
Tamam, katalog vereceğim, katalogda bakacaksınız şimdi.
Yüzde.
Ben şöyle kısaca
Öyle mi?
Ben yaparken sen at ver.
Tamam.
Biz ufak ufak başlayalım çünkü. Orada hepsi var ya Abdurrahman Bey.
Ya almadım.
Şimdi hocamız e, nazolabial yanaktaki mimik çizgileri kırışıklıkları için istiyor.
Perdeye bakar mısın?
Glabella istiyor, için istiyor ve göz kenarı için istiyor. O yüzden e, çok molekül ağırlığı yüksek, çok derin hacim sağlayan dolgular, yani amalian iki ve üç çok uygun değil bu tarz istekler için. O yüzden amalian bir yapacağız hocamıza. Şöyle
beş sekiz dört işte.
bir tane yardım isteyeceğim ama asistan.
Ben yardım edebilir miyim?
Lütfen. Arkadaşlar, hangi dolgu maddesinde hangi ucu kullanacağınız zaten föylerde yazıyor. Bir de zaten kutuların içerisinde çıkıyor. Kullanacağımız ucum, ucumuz otuz gauge on üç milimetre uzunluğa sahip bir iğnemiz var.
Eller girişi yapar mısın?
Kilit sistemiyle açılıyor. Gene aynı şekilde döndürerek monte ediyorsunuz.
Şöyle şu tarafa geçelim.
Daha iyi olur.
Buz koyacaksın değil mi?
Buz isteyeceğim, evet.
Şu kadar.
Yok, şöyle yapalım. Eldivenin içerisinde koysanız şuradan kaplarımız orada.
Hı hı. Bir saniye yapmaya başlayayım.
Yok yok yok. Bekliyorum zaten. Mutlaka öncesinde ve sonrasında
Bir tane daha koyar mısın?
çok iyi şekilde dezenfekte etmelisiniz.
Neyle dezenfekte ediyor?
Alkol. Renksiz betadin.
Alkol orada.
Biseptin. Efendim?
Alkolü sordunuz orada.
Burada.
Şu bir de sprey var.
Yardımcı olayım.
Octenisept. Onu kullanıyorlar değil mi?
Nasıl?
Octenisept diye bir sprey var.
Octenisept var, Biseptin var. Evet hocam. Değişik teknikler var. Bunları çoğunu biliyorsunuz. Mikro, mikro droplet tekniği, damlacık tekniği, tünelizasyon ya da retrograd enjeksiyon tekniği, çapraz tarama dediğimiz önce horizontal enjeksiyonlar, sonra ona dikey enjeksiyonlar tarzında bölgeyi taramak tarzında enjeksiyon tekniği var. Ya da sandviç tekniği dediğimiz alt tabakaya daha molekül ağırlığı daha yüksek, daha kalıcı bir dolgu maddesi, üst tabakaya daha ince tarzda, daha e, partikül ağırlığı küçük bir maddeyi dolgu maddesini enjekte edebiliriz. Ha, silerim, o sorun değil. Şunu şöyle alayım. Arkadaşlar biraz döndüreyim sizi. Kamera nasıl, iyi mi? Çekebiliyor muyum?
İyi, şimdi iyi oldu.
Şimdi öncelikle kırışıklıkları göreceksiniz, bakacaksınız. Hasta oturur ya da böyle altmış derecelik yatar, yatay pozisyonda olursa sizin açınızdan daha iyi olur. Nazolabialleri biliyorsunuz. Bir gülümser misiniz? Bakın şunlar mimik çizgileri. Tabii en güzeli buralar botox yapmak öncesinde. on beş gün sonra kalan yerlere dolgu enjeksiyonu yaparsanız daha güzel olur. Ama şu anda biz direkt dolgu yapacağız. Enjeksiyon şöyle. İğnenin uzunluğunu ölçüyorsunuz. Tahmini şu mesafeden girmeliyim. Deriyle otuz derece açı yapacak tarzda giriyorum. Ameliyatın bir olduğu için zaten fölyada yazacak. Üst dermise enjekte etmelisiniz. Yani orta dermisin altına enjekte etme, etmemelisiniz. Eğer ederseniz kalıcılık süresi azalır. Bakın şöyle iğneyi görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Tam köşedeyim, nazolabial alanın köşesindeyim. Minik enjeksiyonlarıma başlıyorum. Bakın veriyorum, veriyorum. Geldim. Uçtayım. Şöyle göstereyim ben size. Gördünüz mü? Şimdi bu iğnenin hepsini sokuyorsunuz. Çekerken maddeyi enjekte ediyorsunuz. Yani tünelizasyon, retrograd enjeksiyon tekniği dediğimiz teknik. Şimdi aynı şekilde bakın devam ediyorum. Girdim. İçerideyim. Maddeyi enjekte ettim.
Uçtayım. Tam çıkmadan bir daha yanından giriyorum. Maddeyi enjekte ederek gene çıktım. Bu yelpaze ya da fan tekniği dediğimiz teknik. Bakın aynı şekilde yukarı doğru da enjeksiyonu yaptım ve çıktım.
Çizgilere göre karar veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Çizginin direkt altına geliyorsunuz ki oraya hacim sağlamak zorundayız. Aynı tarzda yaptım ve çıkıyorum. Aynı şekilde bakın. Oral komissüre doğru girdim. Fan tekniği. Görüyor musunuz? Çok az ağız kenarına şuraya da verebilirsiniz. Biraz ağız kenarını yukarı kaldırmak için ama ameliyat bir değil de iki, üç, iki ile daha iyi yap. Daha iyi olur çünkü kalıcılığı daha fazla olur. Bakın şuradan devam ediyorum. Şimdi şuraya verdim. Aynı şekilde devam. Enjeksiyonu yapıyorum. Ne kadar madde verdim? sıfır iki C C madde verdim. Şurada bir çizgimiz var, görüyorsunuz. Aynı şekilde çizginin altından giriyorum. Yaptığım enjeksiyon üst dermise. Su.
Ay.
Pardon, pardon. Buraya çok emin herhalde gelmemiş.
Hiç gelmedi.
Peki. Bir daha yapacağım. Şuraya buz tutar mıyız? Şimdi öncesinde ve sonrasında eğer buz tutarsanız hem ekimoz riskini azaltırsınız vazokonstrüksiyondan dolayı, hem de hastanın daha az ağrı hissetmesini sağlarsınız. Kaldıralım. Hızlı enjeksiyon yapıyorum hasta çok ağrı duymasın diye. sıfır üç C C madde enjekte ettim. Buz tutalım.
Şuraları da tutalım.
Buz mu?
Kanamasın.
Ben şimdi öbür tarafa enjeksiyon yapayım siz biraz.
Tabii.
Hocam öbür tarafa doğru biraz döner miyiz? Çünkü
İki
gezdirelim ki çok ağrı duymasın şeydir. Buz da ağrı yapıyor çok kalırsa. Aynı şekilde girdim. Maddeyi veriyorum. Çıktım. Uçtayım. Yandan gene girdim. Tarıyorum. Aynı şekilde devam. Aldığımız yerden. Direkt kırışıklığı altına vermelisiniz ki oraya hacim sağlamalıyız. Çünkü bizim amacımız kırışıklığın altını doldurmak, oraya hacim sağlamak.
Çok güzel olmuş.
İyi misiniz hocam?
Hı.
Peki.
Sıfır üçer mi veriyorsunuz?
Daha fazla da verebilirsiniz. Aslında sıfır üç yeterli şu an.
Ha, şeyde dolgunun doldurduğunu görüyorsunuz onu.
Şu anda. Tabii ki, tabii ki. Şu çizgiye buz tutabilir miyiz? Bak şu, şu köşe.
Tamam.
Orayı da çok az verelim.
Biraz aynı yerde tutacağım.
sıfır, sıfır beş.
Su akıyor su.
Ay pardon. Ay ay ay.
Şöyle.
Bir dakika. Bir tane daha verebilir misin?
Açıklığını yukarı tutsana.
Şeydir.
Eldivenin ağzını yukarı tut.
Düğüm, düğüm atın, düğüm atın şeye.
Aa, dur. Çok pardon, özür diliyorum.
Yok tamam, şu daha iyi olacak aslında.
Kaldı. Şimdi arkadaşlar çizgimiz şu.